Muhtar arkadaşlarım, sevgili basın mensuplarımız, hoş geldiniz. Ee, Sayın Yusuf Gümüş, Gümüş İnşaat, pandemi sürecinin başından beri muhtarlıklarımıza, halkımıza e, elinden gelen yardımı yapmıştır. En son olarak da her yere lazım olan, camilerimize, okullarımıza ve muhtarlıklarımızın girişlerine lazım, gerekli olan e, dezenfektan makinalarını bize hediye etmiştir. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yani bu nacizane plaketimizi kendisine sunuyorum.
Başkanım bizlere bakalım.
Sizin bütün muhtarlarımız adına teşekkür ederim.
Başkanım bir tane daha. Muhtarım bir de siz bakın. Bir tane daha. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Aynen, biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İşte muhtarlarımız demokrasimizin ve kültürümüzün ilk adımı, mihenk taşı. Bu konuda pandemi sürecinde de takip ettik. Muhtarlarımız mahallelerinde bu süreçte, pandemi sürecinde çok e, müthiş çalışmalar yaptılar. Vatandaşlarına sosyal yardımları e, ulaştırdılar. Eksiklerini kamu kurumlarına ilettiler, gördük muhtarlarımıza. Biz de bu süreçte her zaman bu demokrasimizin mihenk taşı olan muhtarlarımızın derneği ziyaret ettik. Muhtarlar Derneğimiz bizi çay içmeye davet etti. Bu süreçte de e, yine pandemi sürecimiz devam ediyor. E, onun için e, muhtarlarımızla vatandaşlarımızın tabii ki günlük ikametgah ihtiyaçları olduğu için ziyaretleri oluyor. Bu ziyaretlerde de biz de e, Gümüş İnşaat olarak bu pandemi sürecinde dezenfektan bir makinesi bütün muhtarlıklarımıza hediye edelim dedik. Katkımız olsun, desteğimiz olsun. Kabul ettikleri için Muhtarlar Derneği Başkanımız nezdinde bütün muhtarlarımıza teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir düşünce.
Bu nazik plaket için tekrar size teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Hep beraber güzel çoğulumuzda yine hizmetlerimiz biz devam edecek. Güzel çalışmalar yapacağız inşallah. Ee, sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım kaç, kaç, kaç adet e, muhtarlar, bütün muhtarlıklara?
yirmi altı.
Bütün muhtarlıklara yirmi yedi tane mahalle, köy muhtarlarımıza yirmi yedi tane mahalle muhtarımız var.
yirmi yedi
Muhtarlığımıza ve Muhtarlar Derneğimize e, yirmi altı, yirmi yedi bir de Muhtarlar Derneğimize yirmi
yirmi yedi artı dernekler birlikte.
Derneğe yirmi yedi adet.
yedi tane. E, bu arada da diğer e, talep olursa, e, kurumlardan ihtiyaç olursa onunla da arkadaşlarımız görüşüyor. Yani bunu da sınırsız bir şekilde yapacağız. Bütün ihtiyaç olan kurumlara, ilgili yerlere e, burada hediyemiz olacak. Bu süreçte desteğimiz olacak. Böyle bir karar.
Bir de başkanım muhtarlarla az önce sohbet ettik. Erzak yardımı da e, yapıldı sizin tarafınızdan mahallelere. E, ne kadar yapıldı sizin tarafınızdan mahallelere erzak destekleri?
Ya tabii bu süreçte herkes elinden gelen desteği sundu. Yani burada e, çok sayı vermeye gerek yok. E, biz gerekli elimizden desteğimizi yaptık. Muhtarlarımız da ihtiyaç sahiplerine ulaştırdılar. Bununla yine talepleri olursa bize, biz hep beraber Çorlu'da bu pandemi sürecinde katkısı olan bütün iş adamlarımıza, S T K temsilcilerimize, muhtarlarımıza biz bir vatandaş olarak teşekkür ediyoruz. Hep beraber Çorlu'da el ele bu süreçte beraber atlatacağız. Onun için çok sayı vermeye gerek yok.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başkanım bir de şöyle muhtarlarımızdan birkaç görüş alalım. En
Biz muhtarlar, dördüncü dönemim benim. Gerçekten belediyeden, yardım kuruluşlarından, ofiste, ticaret odası, ticaret borsası, hepsinden yardım alıyoruz. Bu sene Gümüş İnşaat bize çok ilgi gösterdi. Çok teşekkür ediyoruz. Ve biz de onun verdiği yardımları anında yerine ulaştırdık. Halk da çok memnun kaldı.
Ee, Benim ilk dönem muhtarlığım. Ee, belki çok kötü bir dönemde muhtar oldum ama kendimi gösterebileceğim, en azından bir şeyler yapabileceğim bir dönem oldu benim için. Ee, ben bütün yardım kuruluşlarına, belediyemize, kaymakamlığımıza, e, Gümüş İnşaat, e, Yusuf Bey'e, e, hepsine tek tek teşekkür ediyorum. E, mahalle halkıma e, gerçekten bu dönemde e, bana çok fazla destek oldular. E, bir nevi e, bu istekleri erit, erit, eritebildiğimi düşünüyorum. Bayağı geçen sene yetmiş ise bu sene dört yüz oldu mesela e, talepler. Çoğunu e, eritebildik kendi içimizde. E, yine dediğim gibi kuruluşlara çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şey daha güzel olacak. Ee, İnşallah bu süreci e, en az hasarsız şekilde atlatacağız. Hep bunu söylüyorum. Herkese verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Peki, biz teşekkür ederiz.
Pratik.
Ayakla çalışıyor.
Evet, ayakla hiç zorlanmadan, ayakla kimse el değmeden şey yapıyor.
El değmeden güzel, hijyenik.
Çok güzel bir şey.
Kalkmaz Ahmet abi. Nasıl Ahmet abi yanlış çek.
Çok güzel. Teşekkür ederiz Yusuf Bey. Allah razı olsun.
Çok güzel bir düşünce. Kapının oraya girişe koyarız. Gelen.
Ya şimdi kimse elini söylüyor. İyi tarafı ayakla kimse dokunmayacak.
Evet. Tek ayakla çalışıyor. Hı.
Tamam tamam.
Çekiyoruz. Çok teşekkür ederim.